Pari Rajiv'in Neeti'ye sarılmasına dayanamıyor. Büyükanne havai fişeklerden yaralanır ve hastaneye kaldırılır. Büyükannenin bilinci yerine gelir ve Pari'ye eve dönmek istediğini söyler. Rajiv gelir ve büyükannenin iyi olmasına sevinir. Büyükanne Rajiv'e, bana bir şey olmayacak, senin ve Pari'nin çocuklarını görecek kadar yaşamam gerek der. Rajiv, büyükannenin kendisini affedip affetmediğini düşünür. Büyükanne bir torun ve bir kız torun istiyorum, der. Rajiv büyükanneye, bugün olanları hatırlamıyor musun, diye sorar. Büyükanne ona, sadece çocuklarını Pari ile görmek istiyorum, der. Rajiv doktora gider ve bugün olanları hatırlamadığını söyler. Doktor ona, bazı testler yapacağız, der. Bu sırada büyükanne, Pari'nin yanına oturur ve anne olmak istemiyorsan Rajiv ile konuşmalıyım diye söyler. Bu sırada Doktor Rajiv, Pari ve Parminder'e iç yaralanması olduğunu ama hafızasının küçük bir kısmını kaybettiğini söyler. Bugün ne olduğunu hatırlamayacaktır. Parminder bunun iyi olduğunu düşünür. Doktor büyükanneyi strese sokmamasını ve dediğini yapmaları gerektiğini söyler. Neeti gelir, Rajiv de onunla gider. Rajiv, Neeti'ye büyükannenin kendisi yüzünden hafızasının bir kısmını kaybettiğini söyler. Neeti, neden senin yüzünden? Diye sorar. Rajiv hiçbir şey söylemez ve Neeti'ye sarılır ve bu durumu kontrol etmesi gerektiğini düşünür. Pari gelir ve onları sarılırken görür. Parminder Pari'ye, bunun senin için zor olduğunu biliyorum ama lütfen birkaç gün burada kal, büyükanne hasta ve sana ihtiyacı var diye söyler. Pari ona, ne zamana kadar? Kalbim sürekli kırılıyor der. Parminder ona, Tanrı seninle ama şu anda sana ihtiyacımız var der. Pari ona sarılır ve ağlar. Rajiv, Neeti'ye sarılır ve Pari'nin ağladığını görür. Daha sonra Rajiv, büyükannenin yanına gelir ve ondan gülümsemesini ister. Büyükanne ona, sadece eve gitmek istiyorum, der. Rajiv, tamamen iyileşene kadar gidemezsin, der. Büyükanne ona, Diwali'yi seninle ve Pari ile kutlamak istiyorum, der. Bu sırada Pari gelir. Büyükanne Pari'ye, sadece seni soruyordum, der. Neeti içeri girmek üzereyken Parminder onu durdurur ve seni hatırlamadığı için şimdi onunla görüşme, der.
Neeti evet anlamında başını sallar ve bu ailenin kalbini kazanmak için her şeyi yapacağım, diye düşünür. Daha sonra doktor büyükanneyi kontrol eder ve Rajiv'e büyükannenin iyi olduğunu, onu eve götürebileceğini söyler. Büyükanne, Rajiv baba olduğunda mutlu olacağını söyler. Rajiv ve ailesi büyükanneyi eve getirir. Büyükanne, Pari ve Rajiv'i ilk gördüğüm anı hala hatırlıyorum der ve sonra Neeti'nin ayrıldığını görür ve o kız kim diye sorar. Parminder bir şey söylemez. Büyükanne ısrarla, o kız kim der. Pari ona, Neeti'nin en iyi arkadaşı olduğunu ve burada birkaç gün kalacağını söyler. Büyükanne evli olup olmadığını sorar. Pari, evet der. Büyükanne, Neeti'nin kocasının nerede olduğunu sorar. Pari, açıklama yapacağı sırada büyükanne ona, kavga ettiklerini onunla konuşması gerektiğini söyler. Parminder büyükanneye, Neeti'nin kocasının iki evlilik yaptığını söyler. Büyükanne, o kişinin ölmesi gerektiğini, ahlaksız olduğunu söyler. Rajiv öksürür ve gider. Büyükanne, Pari'den arkadaşını çağırmasını ve görüşmek istediğini söyler. Pari ona, geç olduğunu söyler. Büyükanne ısrarla Neeti'yi çağırmasını ister. Pari, büyükanne Neeti'ye bir şey söylerse ve Neeti gerçeği öğrenirse ne olacağını düşünür. Daha sonra Pari, Rajiv'in yanına gelir büyükannenin Neeti ile görüşmek istediğini söyler. Rajiv, ya Neeti ona benim kocası olduğumu söylerse, diye sorar. Pari, korkuyorum, der. Neeti gelir ve bunda ne sorun var, diye sorar ve ona, sen benim kocamsın der. Pari, ikiniz de evlendiniz ve büyükannenin bundan haberi yoktu, büyükanne hasta ve şimdi öğrenirse strese girebilir diye söyler. Neeti ona, haklısın, onun önünde hiçbir şey söylemem der ve gider. Rajiv, her şeyi yoluna koyduğu için Pari'ye teşekkür eder ve ona, bizim için çok şey yapıyorsun diye söyler. Pari oradan ayrılır. Bu sırada Neeti, büyükannenin yanına gelir ve ayaklarına dokunuyor. Büyükanne ona, misafirsin, benimle otur, başını örtmen gerek ama sorun değil, Pari'den birkaç şey öğrenmen gerek, eminim eski kayınpederlerinde vardır, değil mi diye söyler. Neeti büyükanneye şaşkın bir şekilde bakar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.